Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün yeni bir Last Day videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sezonun son görevini yapacağız. Yani şuradaki son görevi yapacağız. Citizen K'nın son görevini yapacağız. Niye ilk defa dedim bilmiyorum. Bir de birkaç paket paketleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra zaten Citizen K'nın son görevini yapacağız. Buradan artık nereye geliriz bilmiyorum. Bir de arkadaşlar daha demin Bunker Alpha temizlemiştim. Kutuları beraber açalım istedim. Biraz Genesis parası elde etmek için, biraz da bomba elde etmek için burayı temizlemiştim. Bakalım güzel şeyler çıkacak mı? Bakın bir tane şundan çıktı. Bu sanırsam şuradaki barı ilerletiyormuş galiba. Birazdan öğreneceğiz. Buradan da iki tane çıktı ve iki tane keleş çıktı. Çok güzel. Ve final olarak bir tane gaz tankı çıktı. Çok güzel. 4x modifiyeli bir M4 çıktı. Bunun ne modifiyesi varmış? Bunun modifiyesi de böyle. Bir tane Skull Crusher Blueprint çıktı ama bu bizde varmış. Ve 3 tane de bundan çıktı. Şöyle tekrardan bakalım isterseniz. Şu an biraz ortanın yanında diyeyim. Yani çeyreği falan dolu şu an. Şöyle dilerseniz 3 tane basalım bakalım ne olacak. Görmüş olduğunuz gibi hafif ilerledi gibi sanki. Şu 3 taneyi daha basalım. Şimdi büyük ihtimal yarılamış olacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an yarıya geldi. Yani az da olsa oradaki barı ilerletmiş olduk arkadaşlar. Şuradaki ödüllerimizi de alalım. Bu arada SWAT Armor da çıktı. O da bayağı güzel oldu. Şöyle silahlarımız var. Şu gaz tankından çıkması da güzel oldu. Çünkü motoru level atlattırırken lazım oluyor. Şu blueprint'i direkt verelim dilerseniz. Blueprintlerinizi arkadaşlar buradaki masaya verirseniz. Aa, burada bir tane blueprint elde edebiliyormuşuz. Güzel. Mavi gelir mi? Gelmedi. Bizde olan bir şey geldi. Yapacak bir şey yok. Buradan aslında yakın dövüş silahlarının blueprintleri çıkarsa güzel olur açıkçası. 13 demir çıktı. Demirim de azdı. Demir gelmesi de güzel oldu. Buradan iki keleş geldi. Buradan da bir 10 demir gelmiş. Bu arada buradan da zombi kanı geliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Buradan da zombi kanı elde edebilirsiniz. Buradan da bir keleş gelmiş. Çok güzel. Tam 4 tane keleşimiz olmuş oldu bu sayede. Şunları ben hemen hızlı bir şekilde alayım. Şöyle yapalım. Sezon yerinde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görev mekanımıza geldik. Şu an Jake dayıdan kutu teslimatı alamıyoruz ama buradan teslimat yaparak hem o çizelgeyi doldurmuş olacağız, görevi yapmış olacağız birazdan, hem de ekstra ödüller kazanacağız. Şimdi buradan hangisini seçelim? Bak Ray Drug diyor. Nadir uyuşturucular diyor. Biz şunu seçelim. Oradaki yazan şeylerin herhangi bir önemi var mı bilmiyorum. Varsa veya yoksa artık şansımıza ne geldiyse. 1000 lira param var. Bunker Alpha temizlemiştim. Oradan elde ettim biraz. Bu arada bayağı bir kanım falan olmuş. Ama diğer malzemelerden pek yok. Çünkü diğer yerleri hiç temizlemedim desem yeri var. Çünkü bir ya da iki kez gitmiştim oralara. Hemen görevimizi tamamlayalım. Tak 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 tak. Ve şu With Insurance'da galiba bu malzemeleri koruma altına alıyor. Tam anlayamadım. Şöyle start diyelim. Biraz risk alacağım. Geçen seferki gibi. Diyor ki Raider'lar var önümüzde diyor. Bize saldıracaklar mı? Öyle bir şeyler diyor. Ne yapalım diyor. Dalın anasını satayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi puanımız yükseldi. Artık daha fazla puan verecek. Bazı adamlar yolda koşuyor diyor. Onlara yardım edelim mi, duralım mı diyor. Tabii ki yardım edelim onlara dedik ve bize 4 su verdiler. <laughs> Yani çok gereği yoktu ama olsun. 4 tane suyumuz olmuş oldu ve görevimiz tamamlandı. Bakalım şu an gidebiliyor muyuz? Şu an 91 oldu. Bir görev daha yapmamız lazım en azından. Şöyle şu mavi görevi kabul edelim. Nadir uyuşturucuları. Hemen paketlerimizi hazırlayalım. Şuradan 2 tane mavi kutu mu alacağız? Evet. Ve 2 tane de beyaz kutu. 600 paramız kaldı. Sıkıntı yok. Zaten bu görevi yaptıktan sonra son Jake'in görevini de yapmış oluruz. Biraz zor galiba oradaki görev, o yüzden keleşleri çektim. 20'de kit aldım yanıma. Ne olur ne olmaz diye.
Şöyle hemen verelim. Şu insurusu da yapalım. Start diyorum. Bakalım ne olacak. Paketine hasar vermeye çalışan bir şeyler diyor galiba. Bulmayı dene diyelim mi? Alttakini seçtim. Tam ne demek istedi anlayamadım. Bak diyelim şöyle bir tane çekiç kazandık. Daha demin dedi ki işe yarar bir şeyler bulabiliriz belki dedi. Çekiç bulduk yani. <laughs> İşe yarar mı? Yarar. Ama olmasa da olurdu. Şu an yapabiliyor muyuz Jake'in görevini? Evet, yapabiliyoruz ama biz biraz daha görev yapalım. Mesela başka şunları yapamıyoruz. Bunları daha demin yaptık. Şu bal kabağı olanından yapalım bir tane de. Onun malzemeleri de vardı elimde. En azından birer tane yapabiliyorum. Şundan istiyordu galiba kutu olarak. İki tane de şundan alalım. Hatta bir görev daha yapabiliyorum galiba. Şöyle bir tane bal kabağı koyalım. Bir tane de şeker koyalım. Zaten başka da eşyam yoktu. Hemen gidelim verelim paketimizi. Şöyle hesaplayacak olursak şunu da verelim mi? Verdim gitti, hadi bakalım. Start dedim. Karavanımız gidiyor. Bazı hayatta kalanlar yolda. Hitchhiking'in manasını bilmiyorum. Hadi pick up pickers diyelim ve bize bir kit verdi. Yani bir kit bir kittir ama çok da büyük bir ödül değil açıkçası. Bu görevi de tamamlamış olduk. Son olarak şu 250'lik görevi yapabiliriz belki. Şöyle bakalım. Aslında bir tane kutu alsak, iki tane de beyaz alırsak paramız tam yetiyor. Şöyle içine ne koyalım? Kan koyalım. Bir tane daha yapmak isterdim ama param yetmedi. Aslında şu insurus mudur nedir? Onu yapmasaydık paramız yeterdi. Zaten şimdi yapamıyoruz. 7 paramız kaldı. Start diyorum.
Diyor ki dur ve hatı bir keşfet diyor. Biz onu diyelim ve 3 tane kömürümüz olmuş oldu. Bakalım başka bir event olacak mı? Yok, bir tane oldu. Yani 3 tane kömürümüz olmuş oldu. Son olarak 2 görevimiz kaldı ama bunlar zaten paralı görevler. 400 para vererek bu görevlerin kilidini açabiliyoruz. Ama o kadar paramız yok. Şöyle görev ağacına bakacak olursak da kaça gelmişiz? 18, 19, 21, 22, 22'ye kadar gelmişiz. Aslında bayağı bir ilerledik ama buradaki ödüller premium ödülü olduğu için hiçbirini alamadık açıkçası. Bir tane M16 almışız. 27'ye çok az kaldı. Açıkçası şu 15 radyasyon pilini istiyorum. Çünkü çok güzel bir ödül. Bu piller çok nadir çıkan ögeler. Zaten bunu elde etmek için Bunker Bravo'yu tamamen temizlemek lazım. Onu da zaten kutudan bir tane veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi dilerseniz arkadaşlar Jake'in son final görevini yapalım. Evet arkadaşlar, event'ımız çıktı. Şöyle bakacak olursak Ruined Laboratory, yani tam manasını bilmiyorum ama eskimiş laboratuvar mı oluyor? Tam o tarz bir şey galiba, tam bilmiyorum şu an, yanlış bir şey söylemiş de olabilirim. Bu arada şu elimizdeki kutu bize hasar vuracak arkadaşlar. Bu kutunun içinde herhalde virüslü bir şeyler var. Aynen. Toxic package yazıyor zaten. Toksik bir kutuymuş bu kutu. Şu malzemeleri keşke bıraksaydım oraya. Bunları yanıma almama gerek yoktu ama sıkıntı yok artık. Hatta onları motorumuza koyalım. Motorda görürüm, aklıma gelir. Veya üstümde de kalabilir gerçi, sıkıntı yok ya. Bu arada arkadaşlar daha fazla Last Day videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sizin isteğiniz, sizin talebinize göre daha fazla video gelecek veya gelmeyecek. Şu anki gelen talep uzun süreli devam etmem için yeterli değil arkadaşlar. Bu arada 5 hasar vuruyormuş. Dediğim gibi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın ve hızlı vuruyor açıkçası. Dayımız burada. Geçenki dayımız. Burada ne diyor? Zombi var burada bir tane. Hemen öldürelim bunu. Bir beyin çıktı. Şöyle cebime şu bandajdan alayım. Ondan basarım. Ha, diğer cebime de kit alayım ama. Dur, yanlış yaptım. Heh. Şimdi doğru oldu. Burayı açalım mı?
Bu arada yanımızdaki dayının da elinde tabanca var. Şöyle açalım arkadaşlar. Buradaki parazitleri temizlememiz lazım galiba. Soğuk mu öyle bir şey dedi sanki. Oo, bu bir Big One cesedi dedi. Takıldı kaldı dayımız. Screamer çıktı bir tane. Sana şöyle paketi vereyim dayı ve görev tamamlandı arkadaşlar. Görev aslında basitmiş. Ben daha zor bir şey bekliyordum. Hikaye gereği şu an aslında biraz bekleyebiliriz. Hatta sen vur ya. Ben niye vuracakmışım? Biraz hikayeyle alakalı bir şeyler çıkacak burada. Onları da görmüş olalım. Bu Raider'ların mekanı olan görev daha zordu açıkçası. Ben zorlu bir şey bekliyordum bu görevi ama çok da zorlu bir şey değilmiş derken Fast Fighter'lar geldi. Oo, niye bu kadar çok zombi geldi ya? Bizim görevimiz bitti ama biz neyi bekliyoruz ki? Vallahi daha demin bir şeyler oldu ama ben tam anlayamadım orada. Şunların içine de bakalım. İçinden çıkanları alalım. Burada bir adam varmış. Adamı yiyorlarmış. Bunların içinde zombiler var galiba arkadaşlar. Şöyle bakalım mı içerilere? Burada Toxic Abomination varmış. Öldürelim mi? Hadi şöyle elimize katanayı alalım, öldürelim. Hatta şu keleşi bitireyim ben. Burada hiçbir şey yokmuş. Şunun içinden çıkanı da alalım. İp varmış. Senden ne çıktı? İp çıktı. Burada başka bir oda yok. Son olarak şuraya da bakalım. Burada da bayağı bir zombi varmış. Burada eşya yok sanırsam. Buradan aslında çıkabiliriz. Çok uğraşmaya gerek yok bence. Görevimiz bitti ne de olsa.
Son olarak Milkor ödülümüzü alalım arkadaşlar. Bu görevi yaptığımız için bir adet Milkor kazanmış olduk. Onun yanında başka ne hediye veriyordu tam göremedim. Daha doğrusu zaten göstermiyordu galiba. Şimdi öğreneceğiz bakalım sadece bir Milkor mu veriyor yoksa yanında başka bir hediye daha var mı? Yeni bir event mi geldi? Yok, değilmiş. Tamam. Şöyle Citizen K'nın son görevini yaptık. Oo, 10 tane de steel plate veriyormuş. Çok güzel abi. Take al diyorum ve herhalde bu zamana kadar aldığım en güzel hediyelerden bir tanesi oldu. Ben bu sezon ödüllerini açıkçası bayağı beğendim. Burada da güzel ödüllerimiz var. Özellikle <laughs> 15 tane radyasyon pili harika oldu. Şöyle ilerleyecek olursak da daha güzel ödül olarak bunlar şu var. Motor skinimiz var. Onun dışında pek daha da böyle efsane bir şey yok ama şu zırhtan var ki bu zırh da bayağı güçlü bir zırh. Bu zırhı da elde etmeye çalışırız belki ve şu silah da güzel gözüküyor. Böyle havalı gözüküyor. Çok güçlü olmasa dahi. Şurada 125 caps'imiz var. 3 tane C4 var. Şuradaki kutumuz var. Bu kutudan da belki Milkor düşürebiliriz. Düşük bir ihtimal ama belli mi olur yani. Mesela 6 tane sandık açarsak bundan bir tane Milkor düşüyor galiba. Ben öyle anladım. Yani garanti ödül olarak 6 tane açarsak düşüyor galiba. Veya ilk açışta bile çıkabilir ama şans tabii ki. Bizde nerede o şans? Değil mi? Son olarak airdrop'a mı gidelim? Bence gitmeyelim. Bu videoyu burada sonlandıralım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.